Kurumaya yüz tutmuş limon otu. Bundan çok güzel şifalı sular yapacağım. Kullanım amacına göre şifa yelpazesi çoğalabilir. Bu otların içinde sitral denen bir madde var. Sitral turunçgillerde, narenciyelerde bolca bulunuyor. bir gramı insanın günlük ihtiyacını karşılıyor ve pek çok hastalığı da önlüyor ve şifa alıyor. Bunların başında da üst solunum yolları enfeksiyonları ve kanser gibi ciddi hastalıklar da bulunmakta. Hani grip olunca hep böyle limondur, portakaldır yeriz, tüketiriz. İşte bize o ferahlık veren, hastalığın seyrini hafifleten etken maddelerden bir tanesi bu otların içinde bulunmakta. Eskiden şifacılar heybelerini takar, yaylalar, dağlar, ovalar, su kenarlarında sağlık reçetelerinin ham maddelerini ararlarmış. İşte o ham maddelerden bir tanesi burada. Bu şekilde biten mama kaplarıyla korkuluklar yapmaya çalışıyorum. Evcil hayvanlarıma karşılık biraz faydası oluyor balkona çıkmalarını önlemek için, böyle kurutumunu sağlıklı bir ortamda yapabilmek için. Ama bugün terliklerimi kaçırmışlar. Her gün bir sürprizle karşılaşıyoruz. Eğer limon otunu yetiştirmek istersek fidesinden yetiştirebiliriz. Bizden sipariş verebilirsiniz. Çünkü tohumundan ben yetiştirmeye çalıştım. Çok zor yetişiyor, çok cılız yetişiyor. Sürekli bakmak gerekiyor, sürekli tohumlarını fısfıslamak gerekiyor. Ama fidesiyle oldukça kolay. Benim bahçemde onca stres kaynağına rağmen çok güzel yetişti, boylandı, güzel de kök saldı. Suyu çok seviyor. Anavatanı Hindistan, zaten Asya ülkelerinde çok kullanılıyor. Bizim ülkemiz zaten narenciye memleketi olduğu için her yerde narenciye kolaylıkla yetişiyor. Bizde çok aranmıyor ama Asya mutfağında çok aranan, talep edilen ve pahalı da bir malzeme. Bizim topraklarımız o kadar bereketli ki işte çok zor şartlarda böyle limon ağacı meyve vermeye çalışıyor. Ama başka ülkede, başka topraklarda olsa belki bu kadar boğucu bir ortamda, bu kadar kıt olanaklarla yetişmez diye düşünüyorum.
Şimdi bununla ne yapacağım? Gıdada kullanmayacağım. Bunları kıyacağım küçük parçalara. Daha sonra iyi bir ortamda muhafaza etmek için küçük parçalara ayıracağım ve sonrasında banyo suyu olarak kullanacağım. Banyo suyu nedir? Banyo suyu aslında çok eskilerden kullanılan bir tıbbi reçetedir. Banyo yapacağımız zaman küçük bir kasede bu şifalı otların sularını banyo yapacağımız suya karıştırmaktır ya da son durulama suyuna katmaktır. Tıpkı kepekli saçlarda sirkenin işe yaradığı gibi. Hayır, şşt. Şimdi de tasmayı çekiştiriyorlar ama o bize lazım. Özellikle böyle hassas cilde sahip çocuklarımız varsa bu banyo sularından kullanabiliriz. Örneğin şeker hastalığı gibi kronik hastalığı olan belirli bir yaşın üzerinde olan kişilere de ayak suyu olarak kullanabiliriz. Akşamleyin böyle temiz, steril bir kaba bu kaynattığımız şifalı bitkilerin sularını eklersek ayak tabanından alınan bu şifalı etken maddeler tüm vücuda refahlık ve afiyet verecektir. Şifa olarak geri dönecektir. Tabii işler devam ediyor. Bunların başında da böyle bitkilerin gelişimiyle birlikte saksıda yoğunluğu azalan toprakların ilavesi geliyor. Eylül ayı itibariyle gelişimi hızlanmış ama saksıdaki toprak yoğunluğu epey azalmış olan bitkilerimize takviyeler yapabiliriz. Gübrelemeyi artık bırakıyoruz. Çünkü bitkiler dinlenme dönemine geçecekler. Üretim yapabiliriz. Bitkilerden uygun gövde kısımlarından çelikler alabiliriz. Çünkü havalar serinledi. Üretim için verimli bir aya girdik. Hayır. Hayır, balkona gelmek yok. Tabii evcil hayvanlar olabildiğince sahiplerine yakın olmaya çalışıyorlar. Siz niye yaramazlık yapıyorsunuz? Nerede bu şey? O kaç para? Haberiniz var mı sizin? Bak terlikleri. Ha, kim aldı bunu? Kim yaramazlık yaptı? Ha? Kim yaramazlık yaptı? Söyleyin bakalım.
Topladığım tohumlardan bir tanesi de Hint bitkisi. Bu tohumlardan yine üretim yapabiliriz bu aylarda. Çünkü havalar serin, üretim için oldukça verimli bir zaman dilimine geldik. Limon otunun kökü burada. Oldukça derin bir budama yaptık. Buna rağmen oldukça e, güzel yeşerdi. Hatta ben bir ara korktum bu kadar derin kesmese miydik diye. Ama hiç nazlı bir, bir bitki değil. Görünümü çok güzel. Böyle bahçede yürürken değdiğimiz anda limonun o ferahlık veren kokusu üzerimize siniyor. Bahçeye çok güzel bir renk katıyor. Ve bakımı çok kolay. Uzun seyahatlere gidildiğinde yanına böyle damlalıklı bir su şişesi bırakıldığında hiçbir e, bakıma gerek yok. Kendiliğinden kalıyor, yeşil kalıyor ve oldukça da bereketli. Her bahçede olması gereken bitkilerden diye düşünüyorum, uygun iklimde yaşıyorsak eğer.